Artık bu odada uyuyacağız Şehrazat. Her gece seni seviyorum Şehrazat diyeceğim sana. Senin yüzüne bakarak uykuya dalacağım.
Ben de her sabah Onur seni seviyorum diyerek uyandıracağım seni. Seni seviyorum Onur.
Sevgilim.
Sevgilim.
Anlatırlar ki eski çağlarda masal ülkelerinden birinde Şah Şehriyar adında bir hükümdar yaşarmış. Yere göğe hükmeden güçlü mü güçlü bu hükümdar gördüğü ihanetler nedeniyle kadınlara inanmaz olmuş. Her günün sonunda gecenin derin ve sarmalayıcı karanlığına bakarak "Dostum, kadınlara inanma, vaatlerine gül geç" diye mırıldanırmış.
Siz Şehrazat Evliyaoğlu, Onur Aksal'ı eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Kadınların sadakatinden sonsuz bir şüphe duyan Şah Şehriyar, her gece yatağına genç bir kız alır, sabah olunca başını vurdururmuş. Günlerden bir gün, iyi kalpli vezirinin güzeller güzeli kızı Şehrazat'ı seçmiş, yatağına almış. Sabah olduğunda onun da boynunu vurduracakmış. Ama Şehrazat ona bir gece masalı anlatmaya başlayınca, yerlere göklere hükmeden Şah, Şehrazat'ın baldan tatlı sözlerine, geceden kara gözlerine dalıp gitmiş.
Siz Onur Aksal, Şehrazat Evliyaoğlu'nu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet. Şehrazat'ın dilinden inciler dökülüyor, Şah dili ne kadar tatlı, anlattıkları ne kadar büyüleyici diye düşünüyormuş. Şehrazat'ın masallarıyla geçen binbir gecenin sonunda Şah Şehriyar demiş ki:
Ne demiş?
Ey Şehrazat, seni ilk gördüğüm andan beri seviyorum. Benimle evlenir misin? Şehrazat kabul etmiş. Evlenmişler. 40 gün 40 gece düğün yapmışlar.
Sonra ne olmuş?
Sonra 3 çocukları olmuş. Sonsuza kadar mutlu yaşamışlar.
3 mü? 3 çocuğumuz mu olacak yani?
Bizim bir çocuğumuz var zaten sevgilim. Hem Şah Şehriyar'la Şehrazat'ın ikizleri olmuş. Belki bizim de olur, niye olmasın? Hı?
Sevgilim, kalkmayacak mısın daha? Hı? Hadi.
5 dakikadan ne olur. Gel.
Ben yumurta yemesem olmaz mı?
Ama yemen gerekiyor oğlum, biliyorsun bunu.
Ya ne olur.
Ama konuştuk bunu Kaan'cığım. Sen düzgün bir şekilde yemek yiyeceksin ki büyüyeceksin. Hem ben sana büyüyünce...
Tamam yiyeceğim.
Aa. Ne fısıldaşıyorsunuz siz?
Hiç.
Hiç.
Baba oğlun arasında bir sır var Şehrazat.
Evet, neymiş o?
Söyleyelim mi?
Hadi nedir bakalım sizin sırrınız, söyleyin.
Kaan yemeklerini doğru düzgün yiyip büyüyünce ben ona bir at alacağım.
At mı?
Evet, Şah Şehriyar'a kardeş bir at.
Öyle mi?
Adını Şahzaman koyacağız.
Şahzaman.
Evet. Şahşeriyar'ın kardeşinin adı.